Tarihin en iyi El Clasico performansı hangisi? Zamorano'nun 1995'te 5-0'lık maçta hat-trick yapması mı? Xavi'nin 6-2'lik maçta 4 asist yapması mı?
6-2'lik maç bir referans. O maçtaki birey birey birçok oyuncunun performansını unutamıyorum. Xavi'nin 4 asisti de elbette bunlardan birisi. O yüzden Xavi diyeceğim.
Xavi'nin 4 asistlik performansı mı? Bellingham'ın geçen sene El Clasico'yu 2 golle kazandırması mı?
Bellingham'ın geçen sezonu çok özeldi ama Xavi'den devam.
Xavi'nin 4 asistlik performansı mı? Bale'ın Marc Bartra'yı geçtiği El Clasico mu?
Gareth Bale'in o driplingi gibisi de dünya futbolunda çok fazla karşımıza çıkmadı. Küçük bir farkla Xavi ile devam ediyorum.
Xavi'nin 4 asistlik performansı mı? Cristiano Ronaldo'nun mavi formasını gösterdiği performans mı?
Cristiano'nun o performansı da bu uzay futbolu oynayan Barcelona'ya karşı bir direnişti. O yüzden Cristiano'yu seçeceğim burada.
Cristiano Ronaldo'nun mavi formasını gösterdiği performans mı? Messi'nin 10 numaralı formasını gösterdiği performans mı?
Messi.
Messi'nin formasını gösterdiği performans mı? Ronaldinho'nun Bernabeu'da ayakta alkışlanması mı?
Yani Messi'nin forması ikonik ama Ronaldinho'nun o performansı bence o meşhur Antep fıstığı tweetinin de atılmasına sebebiyet veren anlardan birisiydi. Ronaldinho.
Ronaldinho'nun Bernabeu'da ayakta alkışlandığı performans mı? Lamine Yamal'ın son El Clasico performansı mı?
Yaş vesaire Lamine Yamal'ın performansını daha çok konuşacağız bundan sonra. Ama Ronaldinho'nun Bernabeu'daki o alkışlanacak performansı gibisi kolay kolay karşımıza çıkmayacak El Clasico'da.